Değerli dinleyenler, karşımızda çok kıymetli bir adam var. Uzak diyarlardan buralara kadar geldi. Bizleri kırmadı. Maillerimize hemen cevap verdi bir de. Sağ olsun var olsun. Mail adresini duyunca çok... <laughs>
Otomatik cevaplama var mailde.
Şu anda cevaplayamıyorum. Beş dakika sonra cevaplayacağım. Otomatik cevaplama da bu. Karşımızda bir coğrafyacı var bizimle beraber bugün. Sağ olsun var olsun kırmadı be. Eyvallah. Coğrafyacı. Coğrafya uzmanı. Coğrafyacı nasıl olunur? Detayları her şeyi şimdi beyefendiden alacağız. Tabii önce ismini bir öğrenelim coğrafyacının, ondan sonra zaten ilerleriz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Merhaba.
Merhaba.
İsminiz nedir efendim?
İsmim Hayri Atlas Nigar Yulaf.
Hayri Atlas, Nigar.
Nigar Yulaf.
Nigar ne?
Nigar küçük dedemin ismi.
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side.
Bu arada biz Hayri Bey ile konuşurken sayın neydi soyadınız?
Hayri Atlas Nigar Yulaf.
Hayri Atlas Nigar Yulaf'la konuşurken siz de cep telefonu uygulamanızdaki o beğendim beğenmedim rating bölümünden bu sohbeti oylayabilirsiniz. Fatih ve coğrafya uzmanı sohbet ediyor. Beğendim beğenmedim bölümü var. Hocam önce coğrafya nedirle girelim diyorum ben.
Girelim.
Ne diyorsunuz? İlk soruyu ben sorayım.
Olur, bana uyar.
Diğer soruları dinleyiciler Twitter'dan yazacaklar. Twitter'dan ben onları size yönelteceğim.
Hayırlısı.
Buyurun efendim. Sayın Hayri Atlas Nigar Yulaf. Sayın Yulaf buyurun.
Sayın.
O kadar uzun ki ismi, evet.
Evet Fatih Bey, uzun.
Coğrafya nedir?
Coğrafya Fatih Bey şöyle bir şey. Basit bir yüzeysel anlatımla yeryüzünü fiziksel, bu maddelere dikkat, fiziksel, ekonomik, biyolojik, insansal ve siyasi yönlerden inceleyen bilim dalıdır.
Buyurun efendim. Bunları açabilir miyiz?
Tabii açıyorum her zaman olduğu gibi.
Açalım. Öyle değil, öyle değil, yok. Ee, konuyu açalım. Konuyu.
Ha, konuyu açalım, tamam.
Ayağa kalkmayın.
Tabii Fatih Bey şöyle fiziksel.
Artık nasıl açacaksa ayağa kalkıyor. Buyurun hocam.
Fatih Bey fiziksel, yani o burada dağ varmış. Yani dış görünüşe göre hareket eden bilim dalı.
O burada daha varmış.
O burada dağlıkmış. Yani bunun için bilime gerek yok.
Ama olur mu canım?
Fatih, olur Fatih Bey mesela aa buralar çok dağılıkmış dediğiniz anda dağ nedir?
Dağ nedir dağ? Dağ nedir?
Tepe.
<laughs> Saçmalamayın.
Yükselti. Bir şeyin bir e, dış etken sayesinde yükselmesi, dikelmesiyle.
Bey, dikelmese dağ mı denir?
Evet, yıllarca uzun süren zaman dil,
Hadi devam edin, tamam diye.
diliminde e, rüzgar ve suyun e, yontulmasıyla.
Diğerlerine geçelim. Diğerlerine geçelim. Buyurun.
Fiziksel dış görünüş dedik Fatih Bey. E, ikinci mesela ekonomik, mesela ekonomik yönden ele, ele alırsak e, şehri bölgenin kodoman illerinden biri mi?
Fiziksel dış görünüş.
Bulunduğunuz şehir.
Ya of be, ekonomik
Ensesi kalınlar hep orada mı yaşıyor? Ekonomik koşul budur Fatih Bey. Gerisi hikaye. Onlara inanmayın. Ekonomik koşul dediğinizde tamamen realist.
realist yaklaşıyorsunuz. Anladım.
Ekonomik bölgenin ekonomik koşulları nasıl mesela soruyorlar. Bölgenin ekonomik nasıl olacak? En zengin il hangisi? Bayburt. Bayburt'sa o indir cebe. Bitti. Bu kadar basit.
Bu kadar yani.
Bu kadar basit yani.
Bilimsel mi bunlar?
Bilimsel, tamamen bilimsel.
Buyurun.
Cüzdanı şişkin mi anlamında bunlara bakıyoruz, açıklıyoruz.
Evet.
Bak.
Diğeri neydi?
Diğeri insansal. Bu çok önemli değil. Bunu geçiyorum.
Çünkü zaten diğerini anlattığınıza göre esasında bir anlamı yok.
Evet, yerini anlattım Fatih. Bir de siyasal var Fatih Bey. E, siyasal da e, İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi bölümünü bitiren insanların
Ee, öyle.
ilgilendikleri kısım. Evet.
Evet, devam ediyordunuz galiba, özür dilerim, buyurun.
Fatih Bey işte dediğimiz gibi bunlar e, vasıtasıyla coğrafyacı bunların tamamına hakim olmayı başarmış S G K'lı insan demektir.
Hı hı. Öyle midir?
Kesinlikle böyledir. Mesela düşünün köfteci gibi mesela köfte arabası olan co- köfteci, köfteci gibi düşünün.
Coğrafyacı, köfteci,
Ciğerci, sucukçu, uykulukçu mesela.
ciğerci, uykuluk mu?
Evet.
Uykuluk ne?
Uykuluk Fatih Bey Balat'ta bir mekan var.
Ee, beraber mi gidelim yani?
İnanılmaz, of diyorum ya.
Uykuluk öyle bir şey mi ya?
Evet. Kuzunun gerdanıyla dalağından yapılan böbrek taşı.
Bir şey. Hocam bir soru gelmiş. Gizem Hanım sormuş Twitter'dan. Diyor ki insanoğlu tarafından yapılan coğrafik değişikliklere örnek verebilir mi? Hocamızı çok özledik demiş hafta sonunda.
Bir saniye. Teşekkür ederiz.
Bir daha okuyayım ben soruyu.
Evet.
İnsan, insanoğlu tarafından yapılan coğrafi, coğrafya değişiklikleri e, demiş.
Ha, gibi.
Evet efendim.
E, peki Fatih Bey sayalım isterseniz.
E buyurun efendim. İnsanoğlu tarafından yapılan coğrafi değişiklikler.
Buna yapılmış coğrafik değişiklikler. Mesela Fatih Bey su kemeri.
Su, su kemeri.
Kemeri. İnsanı doğa tarafından yapılmamış, insanoğlu tarafından yapılmış coğrafi hareketler.
Yapılan su kemeri.
Su keremi, e, kurutulmuş arazi, közlenmiş biber,
Hı-hı. Kurutulmuş arazi. Başka?
tepe, set, baraj, serbest vuruş, kırmızı kart, hakem takım tutuyor,
Tepe, set, baraj. Bitti mi bu kadar mı?
bir de gol olur.
Hocam bunlar hiç duymadığımız bilgiler.
Fatih bunlar farklı bilgilerdi Fatih'ciğim.
İnsanoğlu tarafından yapılan coğrafik değişiklikler.
Coğrafi değişiklikler evet. Mesela var mesela insanoğlunun bir yerine dokunduğunuz zaman mesela buradan kişisel hareketlerden örnek verelim.
Başka var mı? Hı-hı.
Mesela insanoğlunun bir yerine kulağını üflediğiniz zaman mesela arkadan yaklaşık kulağını yaptın ama tüylerin diken diken olması o vücuttaki bu başka bir şey, bunu geçelim.
Peki bir soru daha gelmiş. Hocam bir, soru, bir soru daha var. Bir soru daha var. Onu okuyayım mı hemen?
Tabii tabii.
Çocuklar gülmezseniz devam edeceğiz. Vakit yok çünkü.
Buyurun buyurun Fatih Bey buyurun.
Ee, ülkemizde ölmeden önce görülesi yerleri bize anlatabilir mi?
Oo çok güzel soru.
Ömer Bey sormuş.
Ömer Bey'i tebrik ediyorum buradan kendisine.
Evet.
Twitter'dan beni ekleyebilir.
Ölmeden önce görülesi yerler.
Evet Fatih Bey.
Ülkemizde.
Ülkemizde sayıyorum ilk başta kesinlikle ve kesinlikle Bayburt'un tamamı.
Buyurun efendim. Bayburt'un
Köylerine kadar, çeşmelerine kadar.
görü, ölmeden önce görülesi yerler.
Bayburt'un tamamı.
Bayburt'un tamamı.
Kesinlikle görülesi yani. Evet.
Evet.
E, Yozgat'ın merkeze yakın, yakın şehir kesimleri Fatih. Evet şehir, camiye, çeşmeye yakın kesimler.
Kesimleri evet. Tamam.
E, Muş Varto Ovası'ndaki Bakkal Hamdi abinin çay ocağı inanılmazdır.
Gittiniz mi?
İnanılmaz bir manzara var. Ovaya doğru dümdüz gittim üç kere.
Gittiniz mi? Çok iyi.
Çok iyi. Çünkü tur düzenlemiyoruz şimdilik.
Tur düzenliyor musunuz?
Daha ticari anlamda geliştirmedik kendimizi. Ama yakında yapacağım.
Hmm, anladım. Neredeydi yer tam olarak bir daha tarif eder misin?
Muş navigasyonda var tabii.
Navigasyonda var mıdır? Çıkar mı?
Ben ekledim onu navigasyona.
Tamam.
İsteyenle konum paylaşabilirim.
Eyvallah, sağ olun.
Evet.
Sosyal medya hesabınızdan paylaşın.
Evet Fatih Bey, öyle yapalım.
Evet. Başka?
Başka örnek vereyim. Mesela e, Eltim'in misafir odası.
Eltinizin misafiri.
Eltim'in yeni koltuk takımı aldı, enfes.
Niye?
Görmeniz lazım, retro.
Retro.
Retro. Fransız.
Bitti mi?
Bitmedi.
Başka ne var?
Biter mi daha var.
Bu.
Nevşehir peri bacalarını bilirsiniz.
Biliyorum.
Onun perisi.
Güzeldir. Onun perisi.
Evet. Bu kadar.
Ne bu kadar?
Bu kadar işte, onun perisi. Görmeniz gereken bir şey.
Bu kadarcık mı?
Evet, bu kadarcık. Daha ne olsun, peri görüyorsun ya adam. Hiç hayatında peri gördün mü sen?
Ne bileyim hiç görmedim.
Bu peri mi mesela?
O elinizi öyle yapmayın. Evet. Başka var mı?
Bu kadar yok, gerisi yok, bu kadar Fatih Bey.
Nevşehir e, peri bacalarının perisi Fatih Bey bitti.
Tabii. Beş tane, beş tane çok önemli.
Başka yok gerisi. Bu kadar.
Gerisi yok başka, bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar. Bir de tavuğun gerisi.
Hocama sorum, Gökhan Tepe büyürse daha olur mu diye bir soru gelmiş. Bir soru gelmiş. Vallahi bak az ötede oynayın rumuzu bir dinleyici. Gökhan Tepe büyürse daha olur mu demiş.
Olacak hocam, inşallah olacak.
Bir sonraki albümde inşallah.
Bir sonraki albümde inşallah. İki single daha yaparsa.
Hadi bakalım. Hocam bir soru daha var Twitter'dan. Değerli dinleyenler, Twitter'da Fatih Yıldırım diye aratırsanız, beni Umut Bezgin diye aratırsanız değerli hocamızı bulabilirsiniz.
Tabii buyurun.
Dünyadan bize coğrafik bilgiler verebilir mi demiş Gülsüm Hanım Twitter'dan.
Hmm, verelim Gülsüm Hanım.
Buyurun efendim.
Hemen verelim.
Dünyadan bize coğrafik bilgiler.
Mesela Fatih Bey şöyle düşün. Mısır piramitlerini biliyorsunuz.
Biliyoruz evet.
Biliyorsunuz, açılımını yapmana gerek yok.
Buyurun.
E, yapımında Fatih Bey, Mısır piramitlerinin yapımında uzaylılar diyorlar ya.
Evet.
Yalan söylüyorlar.
Atıyorlar.
Atıyorlar. Aslında bu işin yapımında iki tane Trabzonlu müteahhit çalışmıştır.
Gerçek mi bu?
Gerçek o üçünün, iki Trabzonlu müteahhit üçüne de yeter.
İki Trabzon müteahhit. Çok iyi.
Çok iyi.
Başka?
Üç ayda bitti zaten yapım.
Başka ne var?
Başka Fatih Bey, e, mesela Eyfel Kulesi.
Evet.
Kaç metre?
üç yüz üç yüz elli falan olması lazım.
Aynen öyle. üç yüz metre civarlarında bir.
Evet.
Mesela öyle bir e, şey yapmışlar ki, e, yapı yapmışlar ki yakından baktığınızda üç yüz metre gibi duruyor.
Tamam.
Mesela beş kilometre geri gittiğinizde yüz metre gibi duruyor.
E normal bir şey bu.
elli metre daha geri gittiğinizde elli metre gibi duruyor.
Edem normal bu.
Nasıl normal ya?
Bizim
Bu matematiğin zirvesi Fatih Bey. Mimarlıkta zirve bu.
beyefendi bizim şirkete de uzakta.
Yani bir ikinci bu yapılan, ben benim lafımı kesme.
Özür dilerim.
Bu, bu ikincidir Fatih Bey. Birincisi Mimar Sinan'ın yaptığı matematik dehalığı. İkincisi de Eyfel Kulesi'ndeki uzaklaştıkça kulenin küçülmesi.
Küçülmesi. Allah Allah. O yüzden mi fotoğraflarda böyle parmaklarımın arasına aldım diye.
Evet, yaklaştıkça. Aynen, bravo, bravo.
Eyvallah. Biz...
Çok ilginç değil mi Fatih Bey ama? Yak, yaklaşınca büyüyor, uzaklaşınca küçülüyor.
Çok ilginç evet hakikaten. Yani bir gerizekalı için çok ilginç hakikaten.
Burada evet çok bazı şeyler var mesela, yaklaşırken büyür.
Böyle baktığın zaman. <laughs> Anladım. Tamam. Yani şey gibi.
Gel git gel git.
Matruşka gibi.
Matruşka gibi yaklaşıyorsun, yaklaştıkça büyüyor.
Anladım.
Büyümüyor daha doğrusu, açılıyor.
Bir soru daha.
Neyse devam.
Bir soru daha gelmiş. Onu okuyayım mı hocam ben?
Okuyun.
Peki Twitter'dan gelen bir soru. Hocam diyor ki e, ne demiş? Coğrafi yer şekillerine örnek verebilirim demiş hocamız.
Tabii ki verebiliriz.
Yanaklarından öperim diyor bir de.
Canımsın benim.
Selim Bey buyurun efendim.
Evet Fatih Bey, şimdi coğrafi yer şekillerine başlamak gerekirse ilk sırada kıta.
Buyurun. Kıta.
Kıta çok önemli. Biliyorsunuz dünyada sekiz tane kıta vardır.
Evet. Buyurun.
Devam ediyorum daha sonra.
<laughs> Devam edin buyurun. O tripler ne onlar?
Ada. Ada Fatih Bey.
Bir triplere giriyorsunuz.
Ya saçım çok güzel.
Evet çok güzel arkadaşlar.
Ada Fatih Bey. Ada.
Ada. Evet.
Adalar üçe ayrılır.
Kıta, ada.
Ada, Kınalı Heybeli büyük bir ada.
Evet.
Yarımada, takımada, gelin
Yarımada. Takımada. Hadi ama baştan alalım. Kıta, ada, kıta, kıta değil kıta.
kıta, kıta,
Kıta, ada, ada, yarımada, yarımada, yarım, yarımada, takımada,
ada, yarımada. Ama söylüyorum söylüyorum baştan alıyorsunuz. Yarımada, takımada, geline damada,
gelinle damada,
geline damada.
gelinle damada o.
Hayır, geline damada.
Gelin.
Fatih Bey bakın. Bu... Ama gülecekseniz konuşmayalım. Gülecekseniz konuşmayalım. Bak geline damada nedir biliyor musunuz?
Ama beyefendi yanlış.
Yanlış yanlış.
Gelinle damada diye bir şey olur mu?
Hemen yanlış. Yapıştır yaftayı. Yafta da bu arada Trabzon iline ait güzel bir yemektir.
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need.
Hadi hocam vakit yok çabuk bitti mi?
Bitmedi.
Gelinle damada,
Geline damada ova, ovalar vardır.
ova, plato, vadi.
Ova, plato, vadi. Vadiler üçe ayrılır Fatih Bey.
Buyurun efendim.
Bu çok önemli bir konudur. Vadiler üçe ayrılır. Ee, birincisi Polat, ikincisi Abdülhey ve üçüncüsü
Vadi üç ayrılır.
Polat, Abdülhey, Memati.
Polat, Abdülhey, Memati.
Kendi gününde ve saatinde.
Mambo number
Of be. Bitti mi?
Sayayım mı da? Bitsin mi sayayım mı?
Ya biz sayın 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 buyurun. Buyurun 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 buyurun.
Zamanımız varsa sayayım Fatih Bey. Mesela dikit, dikit, dik duran.
Dikit. Dikit evet.
Sarkıt, aşağı doğru duran, sarkmış.
Tamam evet.
Akıt,
Akıt. <laughs> Akıt diye bir şey yok canım coğrafyada.
akı, akan, akan, akan kişi.
Akan evet. Hı hı.
Yanardağ, buzul, buzdağı, buzul gölleri.
Yanardağ. Buzul. Buzdağı. Buzul gölleri.
Benimki buzlu olsun.
Benimki buzlu olsun.
Soner Sarıkabadayı buz.
that's what I see. A little bit of Sandra in the sun.
Of be hocam çok terledik ya.
Gerçekten bitti.
Bitti mi bu kadar mı? <clears throat> Peki hep efendim buyurun efendim.
Fatih Bey bir saniye.
Ne oldu?
Şöyle bir şey yapalım.
Anlamadım.
Şöyle bir şey yapalım.
Nasıl bir şey?
Nasıl bir şey? Şöyle bir şey yapalım. Bak, şu anda arayan radyomuzu.
Ne yapacağız? Radyomuzu şu anda arayan.
Şu anda.
Ne yapacağız?
Telefonlar çalıyor görüyorum diyeceğim ama telefon yanımda yok.
Evet.
Şu anda radyomuzu arayan Fatih Bey.
Evet.
Beş kişiye henüz patlamamış aktif halde bir yanardağ
Beş kişiye. Evet. Evet. Yanardağ diyeceğiz. Eyvallah. Başka?
siz patlatacaksınız.
Evet. Diğer arayan.
Evet.
Üç kişiye Fatih Bey.
Ne veriyoruz?
Alüvyonlu toprak. Bak inanılmaz fayda var.
Faydası var mı?
Bu bir kere organik alüvyonlu toprak. Organik Fatih Bey. Bu salatalık tohumu oluyor bunlardan.
Hmm.
Bunları bir dikiyorsun iki ayda tarla. Lebi derya.
Çok iyi. Çok iyi.
Her ağaçtan bir tanesinden yedi kilo salatalık çıkıyor.
Çok. Ne?
İnanılmaz. yedi, yedi kilo.
yedi kilo.
Bir tanesi bile. Salatalığın bir tanesi yedi kilo.
Çok iyi. Çok iyi.
Düşünsene öyle bir salatalık. Hayatında gördün mü öyle bir şey?
Çok iyi. Gördüm de şu an şey, şey yapamayacağım.
Tamam.
Evet. Devam edelim.
Bir kişiye de Fatih Bey.
Son arayan bir kişiye.
Şanslı bir kişiye de Eyfel Kulesi'nin tepesinde, en tepesinde bir lamba var.
Hı-hı. Evet.
altmış mumluk.
altmış mumluk. altmış wattlık.
Yok mum mum.
Mumluk.
altmış mumluk.
Tamam.
Onu değiştirme fırsatı.
Bu önemli bir fırsat mı?
Bu çok önemli. İnsanın başına yüz yılda gele bir gelebilecek olan bazı fırsatlar vardır ya.
Evet.
Onlardan bir tanesi de bu işte.
Ve Eyfel'in tepesindeki ışığı değiştirme.
Eyfel'in tepesindeki o ışığı değiştirme fırsatı. altmış mumlukla yüz mumluğu değiştireceksiniz.
Çok iyi.
Evet.
Eyvallah, hemen bizi arayın.
A little bit of Monica in my
Hocam harikasınız. Kitaplarınız var. Çok hızlı onlara geçebilir miyiz?
Tabii hemen geçelim.
Vakit yok çünkü.
Tabii ki.
on kitap yazmış hocamız.
O.
Bravo, coğrafyacı. Sağ olsun var olsun, geldi bir de buraya kadar. Coğrafyacının on kitabı. Buyurun efendim.
Evet. Pardon.
Buyurun efendim.
Az önce gazoz içtim de.
Hadi buyurun buyurun.
İlk kitabımız Fatih Bey.
Ben söyleyeyim mi?
Coğrafya. Coğrafya.
Ya söylediniz artık coğrafya.
Ben söylerim sağ ol. Sen zahmet etme bebeğim.
Buyurun.
İki numara.
İki numara.
Coğrafyacı mıyım?
Coğrafyacı mıyım?
Üçüncü kitabımız. Evet coğrafyacıyım.
Coğrafyacıyım.
Dördüncü kitabımız. Evet pardon dördüncü kitabım coğrafyacı mısın?
Coğrafyacı mısın?
Onu çıkarmıştık. Beşinci kitabımız evet coğrafyacısın.
Evet, coğrafyacısın.
Altıncı kitabımız çok ilginç bir kitap oldu bu.
Nedir?
Bahçıvansın biberin yok, yanardağ patlattım haberin yok.
Harika. Ben bunu biraz okudum.
İnanılmaz bir kitap. Çok sattı.
Çok başarılı.
Çok sattı.
Kaç sattı?
Sekiz.
Kaç basıldı?
Dört.
Basıldı. Dört basıldı, sekiz sattı.
Evet.
Başarı budur.
Üçü korsan.
Güzel.
Yedinci kitabımız.
Evet.
Aşkın bir yanardağ söndürsene bakışlarınla.
Of.
Burada sevgiyle alakalı.
Diğeri.
Ve sekizinci kitabımız Fatih Bey.
Buyurun efendim.
<clears throat> Toprağım ne haber? O efekti vermek istedim, çok önemli çünkü.
Bir coğrafyacının değil mi?
Evet.
Toprağım naber?
Toprağım ne haber?
Harika.
Evet.
<laughs> Çok güzelmiş bu.
Dokuzuncu kitabımız.
Dokuz.
Dokuzuncu kitabımız Fatih Bey.
Hı hı.
Coğrafyacı bugün gelmiyormuş beyler.
Okullarda en çok söylenenlerden biri.
Sorulardan bir tanesidir.
Başka?
Onuncu kitabımızda Fatih Bey.
Buyurun efendim.
Buralar hep eskiden dutluktu.
Ama bu çok klasik bir.
Klasik değil Fatih Bey. Bu tamamen Amerika'dan günümüze uyarlanmış bir şeydir.
Nedir?
Eskiden buralar hep dutluktu.
Dutluktu.
Eskiden buralar hep dutluktu. Bakın look bakış.
Ha, dutluk.
Ha, şimdi bak.
Aa, pardon. Do, do, evet dude ahmak demek.
Dude ahmak demek. Look bakış demek.
Dude look.
Eskiden burada hep ahmak bakışlı insanlar vardı.
Ha tamam.
O dutluk falan başka, o bambaşka bir şey.
Oh, sorry. Evet. Dude look.
Evet, dude look.
Burada hep ahmaklar yaşardı.
Evet, aynen öyle. Don't look, don't look. What is your name?
Yes, of course.
Yes, of course.
Thank you so much.
So much, very much.
Hocam ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim Fatih Bey.
Bayıldık.
Biz de bayıldık.
Harikaydınız biliyor musunuz?
Çok sağ olun.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Okay, olsun.
Öpelim.